Tüm hobidaşlara merhabalar ve selamlar. Ee, göllerde ve barajlarda kullanabileceğiniz şamandıralı bir takım göstermek istedim. Burada kullandığım misina Nippon Ghost sıfır yirmi yedi numara. Belki biraz kalın gelebilir kimisine ama e, trofe balıklarda sorun yaşamak istemediğim için biraz kalın bir misina kullandım. Şöyle misinanın başlangıcında takribi bir metrelik bir beden kullanıyorum. Bir tane stoperle başladım. Bu stoperi genelde alabalıkta kullanılan misinalar ince olduğu için S veya M kullanabilirsiniz. Bu yirmi yedi numarada ben M beden bir stoper kullandım. Ama daha küçük, daha ince misinalar kullanacaksanız S beden tercih etmenizde yarar var. Şamandırayı göstermek istiyorum. Pro Tackle sekiz gram. Şöyle içi boştur bunun. Bu misina böyle alttan girip yan taraftan çıkıyor. Gece avlarında kullanabileceğiniz fosfor takma yeri olan bir opsiyonu da mevcuttur. Aynı zamanda altında da bir stoper. Sonrasında şöyle mis, e, şamandıramız sekiz gram olduğu için arada bir iki üç gram boşluk, yani gramaj farkı olması gerekiyor. Bu kurşun beş gramlık bir kurşun. Şamandıram sekiz gram. Arada bir üç gramın olmasında fayda var. Ee, kurşundan sonra bir tane boncuk atıyorum ki kurşun atış esnasında buraya vurup da şu fırdöndünün düğümünü zedelemesin diye. Fırdöndüden sonra bir buçuk karışlık bir paça yapıyorum. Altında da bir tane B K K Chino model altı numara bir tane iğne var. Model numarası B N iki yüz bir on sıfır bir, alacak olanlar bu numaralarla girip internetten edinebilirler. Fırdöndüm bu markası ve numarası.
Bunu da saklarken <clears throat> şöyle bir çubuk yaptım. Altında üstünde böyle bıçakla oluklar açtım. İğneyi takarak başlıyorum üst tarafa. Şöyle sarıyorum. Evet. En sonunda da bunu sabitlemek için şöyle bir ecza lastiği kullanıyorum. Bu da şamandıra sabit kalsın diye bu şekilde çantanıza atıp ava gittiğiniz zaman hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Herkese rastgele, kalamanız bol olsun.